Zeynep'le. Bebeğimiz. Benim Zeynep'le bebeğim mi var? Ben baba mıyım? O bana anlatacağın çok şeylerin arasında bizim bir bebeğimiz olduğu da var mı? Görmek istiyorum.
Her babanın bir kızı olmalı, baktığında gözleri dolmalı.
Elif.
Her babanın bir kızı olmalı, baktığında gözleri dolmalı. İzine yatırıp da saçlarını.
Elif. Ağlama bak, burdayız biz. İncecikten bir kar yağar, tozar Elif Elif diye. Deli gönül aptal olmuş, gezer Elif Elif diye.
Şiir de seviyor.